Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Gator motorlu testereyi tamir edeceğiz. Motor çalışmıyormuş. Şimdi iş başı yapalım. Benzin var. Depozitoro kokusundan da baktık mazot mu diye. Piyasada en ucuz motorlardan biri bunlardır. Bazıları dayanıklı olacağını sanıyorlar. Bunlar kalitesi düşük motorlar. Kapağı bile zor açılıyor ya. Bunu söküp ıslak mı kuru mu diye bakıyoruz. Bakın tamamen benzine boğulmuşa benziyor. Benzine çünkü uç kısmı kuru olduğunu, yani ıslak olduğunu görüyorsunuz. Ateşleme yapıyor mu diye bakacağız öncelikle. Ateşlemesi çok zayıf çıkıyor. Düğmesi de kırık. Yine şimdi başka bir buji deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Aynı bujiyi geri takıp deneyeceğim. Öncelikle stop konumuna getirelim. Boğulmuş motor. Motoru ters çevirip içinde kalan benzin artığını tamir etmemiz gerekiyor. Gerekiyor ki bekleyen motor benzini uçup gitmiş.
Boğulmuş motor cikliği ilk olarak cikliği çekmeden deneyiniz. Tam gaz yaparak denersiniz, daha iyi olacak. Ayağımızla tam gaza basıyoruz ve starter çekiyoruz. Herhangi bir tepki gelmedi. Bu sefer cikliği çekiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basit bir işlemde motor testereyi çalıştırdık. Benzin filtresinin kontrolünü yapacağım. Motorun bujisi ıslaktı, görüyordu önceki bujisi. Yani değiştirdiğim buji. Motor çalışmayan cikliği çekip boğmuşlar iyice. Dün motor dün geldiği için bugün o piston üzerinde kalan benzin dağınıp kurum olmuş gitmiş. Eğer dün geldiği zaman çalıştırmaya çalışsaydık cikliği çekmeden gaza bastığınız zaman çalışırdı. Yani bir devirince benzin aktığını görebilirdiniz. Şimdi filtreyi kontrol edeyim. Ondan sonra videoyu tamamlamış olacağız. Bazen bu kadar video mesela kısa oluyor ya. Bazen bu kadar küçük bir arıza için ta dağdan eve, evden pazara, pazardan geri eve, evden yine daha çok basit gibi görünse de insan bayağı emek çaba sarf ediyor. Motorun orijinal benzin filtresi galiba, benzin filtre hiç tıkanmaz. Karbüratörü tıkar iyice. İçi boşa benziyor. Evet, içi boşmuş gerçekten de. Bu kenar kısmında da yırtık var, kenar kısmında. Yırtıktan bir pis girerse bu karbüratör tıkanır. Bu yüzden benzin filtreyi değiştireceğiz.
Yani böyle süzgeç tip bu şekil filtrelerin faydası olmaz. Daha iyi görmenizi sağlayacağım yırtığın. Bakın, görüyorsunuz. Buradan beri pis girebilir maalesef ki. Aha da ceylan gitti. Neyse ki seyyar var. Filtresini de taktık. Bu durumlarda yanınızda buji bulundurun. Aynı böyle bir işlemle kolayca tamir edebilirsiniz. Buji bulundurun, çantanızda buji bulundurulması çok doğru. Dağdan tabi buji için ta eve kadar gitmek ya da tarladan gitmek, oradan pazara gitmek çok çaba ister. Motor fırınınmış. Fırın böyle dandik motor almamalı. Az daha para verip biraz daha kalitelisini alırsa bayağı iş görür. Mesela Ertan abimiz demişti bana, Almanya'dan gelen Ertan abimiz, Almanya birinci sınıf altı ürünleri kabul etmiyormuş. Yani kalite altı ürünleri mesela ihracatını kabul etmiyormuş. O yüzden Almanya'da bulunan ürünler daima kaliteli olduğunu anlamış olabiliyoruz. Türkiye'de de bu şekilde kalitesi en düşük ürünleri kabul etmemiz gerekiyor. Bu durumdan ben de rahatsızım tabii ki. Ne dersiniz? Motorlu tırpanlarda Çin tipi motorlu tırpan starter değişimi yapıyoruz. Aynı benzeri aynı yapıyorlar. Neyse ki başka orijinal olmayınca zaten bu da Çin, bu da Çin diyorlar. Orijinal parçası daha dayanıklı oluyor ama aldıkları, onun yerine aldıkları, sattıkları parça bazen bir gün, bazen iki gün, bazen üç gün dayanabiliyor. Sonra tekrar yeni, sonra tekrar yeni. Böylece bazı parçacıları parçayı satmakla, alıp satmaktan ya da bilinçli olarak kalitesiz alıp müşteriye bastırıyorlar, zarar veriyorlar. İşte bu yüzden kalitesi en düşük ürünlerin ülkeye girişinin yasaklanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.